Bi'Talih Anafartalar Koşusu'nu konuşmaya devam ediyoruz. Bitalih'te en fazla bomba atları bulan isimlerden bir tanesi sevgili Semih Canlı. Semih, Bi'Talih Anafartalar Koşusu'nda geçtiğimiz yıllarda genelde böyle sürpriz isimler kazanmış. Bu sene de sen gerçi bombacısın. Gene bir bomba beklentin mi var yoksa favori isim kazanmaya yakın mı?
Genelde e, karma bir yarış olduğu için İzmir'den, Adana'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan karma bir grup olduğu için o yüzden genelde sürpriz oluyor Anafartalar Koşusu'nda. Bu, bu sene de Bi'Talih Anafartalar Koşusu'nda sürpriz bir isim önereceğim. Bu isim dört numara Freybender olacak. Son yarışında buranın favorisi Pertin Motion yarışında çok beğendim bu safkanı. Bugün Pertin Motion'un eksilttiği yerde bu safkan e, bayağı da sürpriz çıktı. Devreye girecektir diye düşünüyorum ve günün bombasını dört numara Freibender'dan bekliyorum.
Yani on bir numara gene iyi koşar ama dört numara bu sefer onu çok zorlayabilir diyorsun.
Son yarışında zorladı ama biraz erken öne hamle, hamle yaptığı için, biraz da içeride kaldığı için e, favorisine geçildi. Ama bugün farklı bir taktik yapacak diyorum ve e, bu grubun favorisini çok sürpriz bir şekilde avlayacaktır.
Evet, bombacı Semih bugün de bir bomba atmaya hazır. Pimini çekmiş. dört numaralı Firebender'dan on bir numaralı Poetry Motion'a çok sert bir rakip olmasını bekliyorum dedi. Teşekkür ederiz sevgili Semih. Bol şanslar diliyoruz.